7. Olağan Genel Kurul toplantısını yapan Türk Ulaşım Sen Elazığ Şubesi'nde Resul Korkmaz başkanlığa seçildi.
TÜRK ULAŞIM SEN Elazığ Şubesi 7. Olağan Genel Kurul toplantısını gerçekleştirdi. Kongreye TÜRK ULAŞIM SEN Genel Başkanı Mustafa Nurullah Albayrak, STK temsilcileri ve sendika üyeleri katıldı. Tek listeyle gidilen olağan genel kurulda mevcut başkan Resul Korkmaz yeniden başkanlığa seçildi. TÜRK ULAŞIM SEN Elazığ Şube Başkanı Resul Korkmaz, 4. dönem toplu sözleşmeden umduklarını bulamadıklarını kaydetti.
Bir toplu sözleşme süreci yaşadık. Ama maalesef toplu süreci fiyaskoyla sonuçlandı, her zaman olduğu gibi yine bu dönemde bir fiyaskoyla sonuçlandı. Türkiye Kamu Sen'in her konuda direnmesine rağmen, destek vermesine rağmen maalesef güdük yine bir sonuç elde ettik.
TÜRK ULAŞIM SEN Genel Başkanı Mustafa Nurullah Albayrak toplu sözleşme ile ilgili konuştu.
Ve bizim o masada sizler adına oturduğumuz gibi sizler adına da o masadan kalkmak zorunda kaldık. Çünkü %21 belirlediğiniz zam oranının değerli arkadaşlar %5'ine %5 teklif edilmesine biz evet diyemeyiz. Şimdi bakıyorsunuz refah payı yok, seyyanen zam yok, bayram ikramiyesi yok, vergi dilimlerinin %15'e sabitlenmesi yok, 3600 ek göstergenin içi boş. Baktığınızda diyor ki 2022 yılına kadar da çalışmanın tamamlanması diyor. Şimdi bu noktada bizler gelip de sizlere ne anlatacağız? Yani bizler sizlerin temsil ediyorsak buralarda oturduğumuz koltuklarda, oturduğumuz yerlerde sizlerin vebalı ve nabalını taşıyoruz.
Öte yandan Resul Korkmaz Başkanlığındaki TÜRK ULAŞIM SEN Elazığ Şube Yönetiminde Serdal Tekin, Murat Yerebasan, Özkan Öztürk, Nurettin Babür, Serhat Samur ve Ömer Aksan yer aldı.